Tabii ki bir ada ülkesi, Akdeniz'in göbeğinde bir ada olduğunuz zaman turizm en önemli sektörlerden biri olarak ortaya çıkıyor. Kuzey Kıbrıs'ta en çok işte kazino yatırımları, en çok bilindik yatırımlar bunlar. Ancak bunların dışında da Kuzey Kıbrıs'ın hem kültürel hem iklimsel özellikleri özellikle özel ilgi turizmini çok öne çıkartıyor. Yani özellikle Avrupalı turistler işte özel yürüyüş parkurlarında yürümek için işte bazı kuşlar var. İşte bir de göçmen kuşların da durak noktası Kıbrıs. Bunları izlemek, gözlemlemek için birçok ülkemize gelen yabancı turistler oluyor. Özel ilgi turizmi, hatta son yıllarda bu şey de oldu. Bu evlilik turizmi içinde birçok yabancı gelip burada düğünlerini yapıyorlar. Kongre turizmi, özel ilgi turizmi altında bir alan olarak birçok şirket gelip Kıbrıs'ta bayi toplantılarını düzenliyorlar veya bilimsel kongreler, seminerler Kıbrıs'ta düzenleniyor. Bir diğer turizm alanı olarak özellikle de çok ciddi bir de yatırım imkanı taşıyan sektör de sağlık turizmi. İşte tüp bebek merkezleri Kıbrıs'ta her geçen gün artıyor. Kıbrıs'taki mevzuatlar Avrupa ve Türkiye'ye göre biraz daha esnek. Bu nedenle Kıbrıs'ta çok ciddi bir tüp bebek merkezi sayısı var ki bu da çok ciddi bir turizm oluşturuyor. Yat turizmi ve marina turizmi son yıllarda öne çıkıyor ve bu ciddi bir yatırım. Yani bunlar turizm sektöründe yatırım yapılması gereken potansiyel alanlar, halihazırda gelişmekte olan alanlar. Yat turizmi ve marina turizmi için Kıbrıs muhteşem bir yer. Ve son yıllarda Akdeniz'de park yeri olmayan bir sürü yat var. Ve onlar park edecek yer arıyorlar ve Kıbrıs güzel bir lokasyon. Dijital göçebeler diye bir konsept oluştu pandemiden sonra. Özellikle İspanya'nın adalarında da çok var, Yunanistan'da. Bu profesyonel hizmet sunan özellikle işte mimarlık, mühendislik, danışmanlık gibi yani uzaktan bir ofise bağımlı kalmadan çalışabilen profesyonellerin işte gelip Kıbrıs'ta mesela 3 ay, 4 ay yerleşip burada kaldığı, işlerini buradan yürüttükleri, hatta yurt dışında bunlar için özel kasabalar da kuruluyor. Kıbrıs'ta da bu konsept çok uygun bir yatırım alanı olarak ortaya çıkıyor. Tabii ki daha büyük turizm yatırımları her zaman mümkün. Yani işte 250 yatak ve üzeri otel yatırımları, kazinolarıyla beraber. Ancak bu biraz önce bahsettiğim daha özellikli turizm alanları da önemli yatırım potansiyeli taşıyan alanlar olarak önümüzde duruyor.